Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tavada pratik olarak yapabileceğimiz kaşarlı mantar tarifim var. Güzel tarif için ilk olarak mantarların sap kısımlarını koparıyorum ve güzelce yıkıyorum. Ben mantarların kabuklarını soymayı tercih etmiyorum. Dileyen kabuklarını soyabilir. Yıkamış olduğum mantarları kuruladıktan sonra tavama diziyorum. Her birinin içerisine azar azar tuz ekliyorum. Mantara kekik çok yakıştığını düşünüyorum. O nedenle kekik ekliyorum. Her birinin içerisine tereyağı koyuyorum. Yine aynı şekilde mantarların iç kısmına kaşar peyniri koyduktan sonra tavamın kapağını kapatıyorum. Mantarlar suyunu salıp çekesiye kadar orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, kaşar peynirim eridi ve mantarlarım pişti. Ve kaşar peynirli mantarım servise hazır. Tavada pratik bir şekilde yapabileceğiniz kaşarlı mantar tarifimizin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Evet, ben mantarın sap kısmını atmıyorum. Sap kısmına da omlet yapıyoruz. Omlet yapmak için sap kısmını belli incelikte doğruyorum. Tavama iki yemek kaşığı yağ alıyorum. Doğramış olduğum mantarlarımı ekliyorum. Üzerine biraz tuz ekledikten sonra tavamın kapağını kapatıyorum. Mantarlar suyunu salıp çekesiye kadar orta ateşte pişmeye bırakıyorum. üç yumurtamı kırıp çırpıyorum. Suyunu çekmiş olan mantarların üzerine yumurtamı döküyorum. Yumurtanızın üzerine dilediğiniz peynir çeşidini ekleyebilirsiniz. Peynirimi ekledikten sonra erimesi için kapağını kapatıyorum. Omletimiz kısa süre içerisinde hazır ve ocaktan alıyorum. Dilerseniz üzerine pul biber ve karabiber ekleyebilirsiniz. İnce kıyılmış maydanoz serpiyorum. Pratik bir şekilde yapabileceğimiz omletimiz servis için hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.